Ormanda bir dino var, dans etmeyi çok sever. Dino zıplar, şarkı başlar, küçük dino zıpla zıpla. Herkes ona hayran kalır. Zıpla dino zıpla, hop hop hop. Zıpla dino zıpla, hop hop hop. Zıpla dino zıpla, durma dino, kuyruğunu salla. Sağa sola hop. Koş dino koş, hızlı hızlı. Dans et dino, mutlu mutlu. Dön dino dön, pırıl pırıl. Orman bugün çok şen, çok güzel. Zıpla dino zıpla, hey hey hey. Çocuklarla dans et, gül ve eğlen. Hadi şimdi alkışlayın. Dino zıplar, şarkı başlar. Ormanda bir dino var, dans etmeyi çok sever. Dino zıplar, şarkı başlar, küçük dino zıpla zıpla. Herkes ona hayran kalır. Zıpla dino zıpla, hop hop hop. Zıpla dino zıpla, hop hop hop. Zıpla dino zıpla, durma dino, kuyruğunu salla. Sağa sola bacak. Koş dino koş, hızlı hızlı. Dans et dino, mutlu mutlu. Dön dino dön, fırıl fırıl. Orman bugün çok şen, çok güzel. Zıpla dino zıpla, hey hey hey. Çocuklarla dans et, gül ve eğlen. Hadi şimdi alkışlayın. Dino zıplar, şarkı başlar.